I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket.
Sinirini yaramdan çıkarma istersen.
Tamam hadi öptüm geçti.
Bir zamanlar çok mutlu bir kız vardı. Yüreği aşkla kabaran, hayat dolu, hayaller kuran bir kız vardı. O kızı kaybettim ben.
Ben yollarında pervane, gökyüzüm sen, ayı düşürür o gülüşün, tek sözüm gel.
Ben sana küstüm, git yanımdan.
Hadi öp yanağımdan, barışalım mı?
Barışalım tabii, öpeyim mi?
Öpme, beni öpme.
Lan sen ne kadar gıcıksın ya. Ay.
Dört, üç, iki, bir.
E girdik, e, girdik yeni yıl, ne oldu? Geçti mi her şey, ne oldu şimdi? iki bin yirmi hadi.
Sen bana kızma, hep haber edemezsem moralini bozma. Bilmiyorum ne zaman geri geleceğim, alacağım o yerlerden sana mor yazma.
But if the world was ending, you'd come over, right? You'd come over and you'd
Let's go.
Ben buna gelecek ne yaptım? Cevap ver niye?
Bıraktım geldim evimi geride, adımı aldılar, kan karıştı terime. Demişti anam bana buzda olsan erime, kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine. Bıraktım geldim.
Dünyada milyonlarca erkek varken neden ben? Bana bir söyler misin?
Doğru diyorsun la. Neden sen? Dünyada milyonlarca erkek var. Haklısın lan, gözümü açtın la oğlum. Gel buraya kardeşliğimsin. Cürüm Allah'a emanet. Görüşürüz. Beni
Lan şşt, hop oğlum dur. Bir dakika gençler. Ben bu kadar adamı tek başıma dövebilir miyim? Dövemezsin. Haklısın. Hadi.
Oturma.
Neden?
Burası komutanın odası.
Hı. Ben sana oturmanı emrediyorum o zaman.
Yalnız ben herkesten emir almıyorum.
Oturmazsan babama bana asıldığını söylerim.
E A Sports. It's in the game. E A Sports.
Let me get this clear, 'cause I had no idea. Too much, I did too much. Let's get all y'all. Yeah, I need all y'all.
Biz bize kurulmuş tuzak gibiyiz. Söz ettim mavilere, içimdeki yaralardan.
Bana lazım belki bile gelemem. Çapı küçük kalçaya gelemem. Ey, çok fazla ısrara gelemem.
Hesap mı vereceğiz? Güvenen, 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 güven, güvenen dersin. Kendine güvenen, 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 güven, güvenen dersin.
So left but she's right though. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind. Oh, she's sweet but a psycho.
Ben senin karakterine laf etmedim. Ama olsaydı zevkle ederdim.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen baş...
Neymiş? Sıfır alıyormuşum. Neymiş? Kopya çekiyormuşum. Neymiş? Sınıfta kalırmışım. Neymiş? Ya hocam ya. Kazık sorularla bizi yoruyorsun. Sınavda hep anamızı ağlatıyorsun. Sürekli neden bize sıfır veriyorsun? Çok acımasızsın, bunu biliyorsun. Biz düşük alınca hep gülüyorsun. Biliyorum bundan zevk alıyorsun. Sınıfta bırakınca ayıp ediyorsun. Çok acımasızsın, bunu biliyorsun.
Sinirini yaramdan çıkarma istersen.
Tamam hadi öptüm geçti.
Shine bright like a diamond. Shine bright like a. So shine bright.
Dedi ki aya aya.
Üzüldün. Gel.
Daddy Yankee, Boricua, Cubano, Boricua, Cubano, Boricua, Cubano, Boricua.
Benimle çıkar mısın?
Seninle çıkmayan ölsün be.
Bu bir gol, yes mikrofon, seksende kompleks. Çünkü boss hepsin hostes, pasaklı kontes. Bu bir gol.
Özledim ama bok yazarım. Aptala bak la. Biraz da sen yaz oğlum, hayırdır?
Anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş. Ceplerim, ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara.
Tırmandım durdum yokuşları, üstümde hep bakışları, cesedine
Sen şirin tesadüf.
Ne oldu lan? Arkana bak arkana.
Bize kurulmuş tuzak.
Nerede kardeşlerin?
Abi sen beni vur ya, kardeşlerim yok zaten.
Ettim mavilere.
Beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden. Gözlerin beni tutamaz. Bu akşam ölürüm. Şirin tesadüf değil.
Ne oldu lan?
Arkana bak arkana.
Biz bize kurulmuş tuzak
Nerede kardeşlerin?
Benim kardeşlerim hep yanımda, sen arkana bak.
gibiyiz. Söz ettim mavilere.
Let's throw this fucking party with some bitch lasagna, bitch lasagna. Look at T-Series, they just crying for their mama. Bitch lasagna, bitch lasagna. T-Series ain't nothing but a bitch lasagna, bitch lasagna, bitch.